Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Ee, tekrar yeni bir açılım yapacağım sizler için ve şimdi yapacağım açılımda da arkadaşlar aklındaki kişiden itiraflar başlığı altında olacak. Bakalım kişi şu anda anın enerjisinde neleri söylemek istiyor, neleri itiraf etmek istiyor. İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel, farkındalık dolu bir açılım olsun. Bunun için sizler adına niyet ediyorum. Niyetleriniz niyetim olsun diyorum ve açılıma geçiyorum arkadaşlar. Ee, ve tabii ki şunu da belirteyim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz bu beni gerçekten mutlu edecektir arkadaşlar. Ee, şimdiden e, abone olan, videolarımı beğenen ve tabii ki de e, hiç yorulmadan, usanmadan yorum yazan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, ve açılıma başlayalım diyorum arkadaşlar. Evet. Öncelikle ben aklınızdaki kişinin ruh haliyle başlamak istiyorum. Sormak istiyorum. Diyorum ki bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi ruh halinle ilgili bize neler itiraf etmek istiyorsun? Şu anda anın enerjisinde ruh halinle alakalı bize neleri itiraf etmek istiyorsun? Bir söyle bakalım. Ruh halinle ilgili neler itiraf etmek istiyorsun? Hmm, değiştiremeyeceğim hiçbir şey yoktur diyor arkadaşlar. Ya da değiştirilemeyecek hiçbir şey yoktur. Ben buna inanıyorum diyor. Şu anda böyle bir enerjide. Ve bu yüzden de hayatındaki bazı konularla ilgili düzenleme yapmak istiyor. Bu tabii ki kişinin e, yolunda gitmeyen işleri olabilir. Belki kendi eliyle bozduğu, tabiri caizse batırdığı durumlar olabilir. Ama diyor ki yeni düzenlemeler yapacağım. Bana göre değiştirilemeyecek, düzeltilmeyecek hiçbir şey yok ve şifalanma zamanı diyor arkadaşlar. Bakın, şifalanma zamanını verdi. Yani kişi kendini iyileştirmek istediği bir enerji içinde. Bunu söyleyelim. Burç olarak bahsetmem gerekirse Oğlak Burcu, Boğa Burcu ve Başak Burcu'nu verdi arkadaşlar. Bu kişi şunu söylüyor enerji anlamında: artık almaktan çok verme zamanı. Evet arkadaşlar, bugüne kadar alan ama hiçbir şey vermeyen bir insansa demek ki şu anda geldiği enerjide artık almaktan ziyade vermenin zamanı geldi diyor ve özellikle bu konuyla ilgili kendine çeki düzen göstermeye çalışıyor arkadaşlar. En önemli meselelerinden biri de bu. Ve bunu da olgunlaşarak kendini değişimlere adapte ederek yapabileceğini düşünüyor ve diyor ki değiştiremeyeceğim hiçbir şey yok. Eğer ben olgunlaşırsam, gerçekten de üzerime düşen sorumlulukları alırsam ve almaktan çok verebilirsem o zaman başarılı olacağım ve benim bu konularda biliyorum ki kendime çeki düzen vermem gerekiyor. Düzenlemeler yapmam gerekiyor. Ve Arkadaşlar bu şekilde yaptığı takdirde bazı e, güzelliklere ulaşabileceğini düşünüyor. Özellikle şu anda enerjisinde ve gündeminde aileyle ilgili meseleler var. Özellikle ailesinin refahını sağlama yönünde, ailesine bir takım katkılar sağlama yönünde ki bu maddi ve manevi anlamda olabilir, E, adımlar attığını ve bunların sonucunun çok yakın olduğunu düşünüyor. Güzel adımlar attım ve eminim ki bunlar bana çok güzel bir şekilde dönecek. Ailemin hem madden hem de manen güvenliğini, huzurunu sağlamış olacağım diyor. Ve bu şekilde de zor bir döngünün bitmek üzere olduğunu düşünüyor. Demek ki zor bir süreçten geçmiş aklınızdaki kişi. O yüzden de hani kimi zaman hata yapmış, bir şeyleri değiştiremeyeceğini düşünmüş ama şu anda geldiği akılla değiştirebilirim diyor. Ee, ve e, düzenlemeler yaparak zor bir döngüyü sona erdirebilirim diyor. Ve bir iyileşme çıktı arkadaşlar. Bakın hem şifalanma var hem de bir iyileşme var. Demek ki bu kişi enerji anlamında hem ailevi konularda hem de diğer insanlarla arasını bozan durumları düzeltme niyetinde. Ben artık diyor bir şeylere teslim oldum. Yani zamanı gelmeyeceği zaman, zamanı gelmediği zaman bir şeylerin olmayacağını biliyorum. O yüzden de ilahi zamana, ilahi adalete teslim oldum. Biliyorum ki attığım adımlar beni güzele götürecek ve zor bir döngü, hayatımdaki zor bir dönemeç bitmek üzere, iyileşeceğim dediği bir enerjisi var. Evet, enerji ile ilgili itirafları bunlar da arkadaşlar. Peki ben şimdi size karşı enerjisine de bakmak istiyorum. Bakalım, kendi enerjisi böyleydi ama size karşı enerjisi ne yönde, bir de buna bakmış olalım. Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Bu kişiye karşı enerjin desek bize neleri itiraf etmek istersin? Bize neleri itiraf etmek istersin? Hmm. Coşkulu bir doruk noktası yaklaşıyor diyor arkadaşlar. Coşkulu bir dönem yaklaşıyor onunla. Evet, size karşı coşkulu bir dönem yaklaştığını söylüyor. Demek ki güzel adımlar atma niyetinde. Coşkulu adımlar atma niyetinde ve diyor ki her iki tarafında kazandığı bir sonuç istiyorum. Ben her iki tarafında kazandığı, yani kazan kazan ilişkisi içinde olan bir ilişki istiyorum ve çok daha coşkulu, çok daha tutkulu olmak istiyorum diyor. Size karşı enerjisinde böyle bir istek var arkadaşlar ve her iki tarafında kazandığı bir ilişki istiyor. Bunun dışında ilişkide kendine güvenmek ve bir şeylerin anahtarını elinde bulundurmak istiyor arkadaşlar. Daha doğrusu bir şeyleri açacak anahtar benim elimde ve kendime güvenmeliyim diyor. Artık bu ilişki adına kendine güvenmesi gerektiğini farkına varmış. Ve en önemlisi de kendi fikirlerine sahip çıkmak. Biraz böyle kendi bakış açısını size dayatabilir. Şu anda enerjilerde bu da var size karşı. Kendi fikirlerini korumak, değişime açık olmamak, biraz böyle kendi dediği yönde sizi ilerletme niyetinde. Çünkü böyle yaparsam, yani ilişkiyi yönlendirirsem ilişkiye çok daha iyi bir yola gidecek. Anahtarın elimde olduğunu düşünüyorum ve kendime bu anlamda güveniyorum diyor. Sanki böyle ilişkinize yeni bir yön belirleyecek, rehberlik edecek, tayin edecek gibi gözüküyor. Ve çok güzel arkadaşlar, sizinle yeni bir romantik döngünün başladığını söylüyor. Yeni bir romantik döngü başlıyor. O yüzden de ben seninle olan ilişkimde gururumun öne çıkmasına izin vermeyeceğim. Gururumun beni ele geçirmesine izin vermeyeceğim. Ee, ve senle doyasıya romantik bir döngü içinde olacağım diyor. Demek ki bazı konularda, yani gurur ve ego yaptığı konularda kendini engellediyse arkadaşlar, artık bu konuda zincirleri kırma niyetinde, bunu e, söyleyeyim. Ve şunu söylüyor, bazı verdiğimiz sözler sınanıyor diyor arkadaşlar. Sizinle arasındaki bazı sözler, tutulamayan, yarıda kalan yeminler. Bunlar diyor bizim sınandığımız şeyler. Bunun farkındayım. Bunlar bizim dersimiz. İşte bunlardan gereken dersleri çıkarma niyetindeyim. Ee, ve en önemlisi de hayatımda bırakmam gereken şeylerin neler olduğunu da şu anda düşünüyorum diyor. Yani ilişkide araya giren, arada e, sağlıklı bir ilişki kurmanızı engelleyen durumlar neyse arkadaşlar, kişi biraz da bunları düşünüyor. Ve seninle ilgili e, bize engel olan, e, önümüze e, taş koyan durumlar neyse bunları bırakmak istiyorum ve şu anda bu soruyu soruyorum. Neyi bırakmam lazım ya da bizim ilişkimizi iyiye taşımamız için neleri bırakmamız lazım diyor. Ve aynı zamanda da bazı taahhütleri, yani sözleri öne çıkartıyor ve tutamadığı sözlerle sınandığınızı ya da bir takım zorluklarla sınandığınızı ama bunları pozitife çevirmek istediğini söylüyor arkadaşlar. Burçlardan bahsetmem gerekirse Aslan Burcu, Terazi, Koç, Aslan ve yine Terazi'yi verdi. İki kere Terazi'yi verdi arkadaşlar. Evet, size karşı enerjisinde de bunlar var idi. Peki o zaman soralım bakalım. Duygularla ilgili neler itiraf edecek size dair aklınızdaki kişi? Evet, haydi bakalım şuradan alacağım. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Evet, enerjiler bu yöndeydi. Peki duygular desem, duygularla ilgili itirafların ne olur? Bir de bunlardan bahset bakalım bize. Bu kişiye karşı, beni dinleyen arkadaşıma karşı duyguların. Evet, onu çok güzel buluyorum dedi arkadaşlar. Tabii burada hem fiziki anlamda bir güzellik olabilir hem de ruhen sizi çok beğendiğini, çok güzel bulduğunu söylüyor olabilir. Ee, ve sizinle ilgili inançlı arkadaşlar. Yani e, güzel bir ilişki, e, bolluklu, bereketli, Hatta çocuk sahibi olma niyeti bile var burada. Size karşı duygularında bu niyetler söz konusu. E, ama gel gelelim şunu söylüyor. Diyor ki seninle ilgili duygularımda öne çıkan şey, ne yazık ki bir handikap gibi, bir zorluk gibi öne çıkan şey kendime duyduğum sevgi. Şimdi bu kişi belli ki egoları yüksek olan biri, belli ki kendini ve kendine duyduğu sevgiyi çok fazla ön planda tutan, kendini çok önemseyen biri. İşte bu diyor seninle ilgili duygularımda çoğu zaman netleşmemi ya da net kararlar almamı engelledi. Ama ben şunu istiyorum ki artık bu saatten sonra kişisel egolarımın peşinde koşmadan ve kendime odaklı olmadan yeni bir şeyler ortaya koyayım. Yani yeni bir yol çizeyim, yeni bir rota çizeyim. Zaten ne demiştik arkadaşlar? Size karşı enerjisinde yeni bir rota çizme vardı. Yani kendi vizyonunu, kendi fikirlerini size kabul ettirip aslında bunu ilişkinin lehine, yani faydasına kullanmak vardı. Burada da aynı şeyi görüyoruz. Duygular da buna yer vermiş ve diyor ki seninle kavuşmak istiyorum. Yani artık kendimle ilgili durumları bir kenara bırakmak, kendimi çok fazla önemsemek değil. Seni önemsediğim, seni odak noktasına koyduğum, seninle ilgili planlamalar yaptığım ve e, kavuşmanın olduğu bir dönem istiyorum diyor arkadaşlar. Belki de bu kişi hani kendini çok sevdi, ego, egosal davrandı. Bunun dışında belki de kendi işiyle, gücüyle, ailesiyle çok meşgul oldu. Size vakit ayırmadı, zaman ayırmadı, çok bencilce davrandı. İşte tüm bunları egale edip kavuşmak ya da kavuştuğu anda tüm bu duygulardan sıyrılmış bir şekilde çok daha fazla size konsantre olduğu bir ilişki içinde olmak istediğini söylüyor. Ve dediğim gibi sizi çok beğeniyor arkadaşlar. Hem ruh güzelliği hem fiziki güzellik olabilir bunlar. Ve bunlar onu harekete geçirmek için büyük bir potansiyel. Ve hatta geçmiş yaşantılarınız onun için çok önemli. Tüm bunları hatırlıyor ve size inanılmaz derecede çekildiğini ve bunun onda bir yapma etkisi açığa çıkardığını söylüyor. Yani ben artık beklemeye aldığım, duraklamaya aldığım tüm konularla ilgili eylem enerjisine geçmek istiyorum ve bir şeyleri başardığımı, bir şeyleri yapabileceğimi sana belli etmek istiyorum dediği bir takım enerjilerde diyebilirim arkadaşlar. Ve şu anda duygularla ilgili çok fazla dua ediyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Özellikle de hangi anlamda? E, geride kaldığınız, kendinizi geliştiremediğiniz ya da imkansızlıklardan dolayı e, yaşayamadığınız her türlü durum için. Bu belki çok güzel bir ortamda yaşamak olabilir. Bu birlikte bir yerlere gitmek olabilir. Bu maddi anlamda bir şeylere sahip olmak olabilir. Yani bu kişinin duası bu yönde. Sahip olamadığınız ve bugüne kadar fırsat bulamadığınız yaşanmışlıkları, yaşanamamışlıkları daha doğrusu yaşayabilmek. Bunun duasında ve dediğim gibi sizinle ilgili duasında aynı zamanda e, çocuk sahibi olmak da var ve bir yuva kurmak da var. E, bu anlamda da bir niyete gelmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. E, ve eğer çok hani ani bir kavganız geliştiyse burada da bunu veriyor.
Çok ani, beklenmedik bir kavga olmuş olabilir. Çok yüksek bir çıkışla bir tepki yapmış olabilirsiniz birbirinize. Şu anda bu durumdan dolayı kendini ciddi anlamda karanlıkta kalmış gibi hissediyor. Tabii burada yalnızlık da vardır, karamsarlık da vardır. Bir şeyleri tekrar toparlayabilir miyiz, toparlayamaz mıyız? Bu da vardır. Ve açıkçası tekrar bir şans istiyor arkadaşlar. Çünkü diyor ki ona çok minnettarım. Bana verdiği her şey için çok minnettarım. Zor zamanlarımda elini bana uzattı, bana yardım etti. Ve bu beni aslında son derece besleyen, son derece e, çiçeklendiren bir şey. Yani e, hayatımda güzellikler katan bir şey. E, dolayısıyla hani e, tekrar bir şans istiyor arkadaşlar. Şu anda duygularında bu var. Eğer bu yaşanan ani kavgadan ya da o ani çıkış ve tepkilerden sonra e, bir uzaklaşma ya da bir soğukluk durumu varsa kesinlikle bir şans tanımanızı, tekrar bir el uzatmanızı istiyor. Ve ben diyor bu eli artık çok daha sıkı bir şekilde tutacağım. Çünkü bu el bana bolluk veriyor, bana bereket veriyor, bana yaşam enerjisi veriyor ve benim hayata umutla bakmamı sağlıyor. Bu yüzden de ben bu yaşanan kavgayı e, unutmaya niyetliyim ama sen de aynı e, şansı bu ilişkiye tanıyacak mısın şeklinde düşünüyor aklınızdaki kişi. Evet arkadaşlar, e, bu konuda itiraflar da böyleydi. Duygular konusundaki itiraflar da böyleydi. Şimdi o zaman bakalım eylem anlamında bu kişinin size itirafları neler olacak? Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Peki hadi bakalım. O zaman hodri meydan diyelim. Eylem konusunda ne gibi aksiyonların olacak? Biraz da bunları itiraf et bakalım. İyi güzel konuşuyorsun da. Değil mi arkadaşlar? Eylem. Eyleme dökülmeyen hiçbir davranış gerçek değildir. Dolayısıyla eylem tabii ki bizler için çok önemli. Bakalım eylem anlamında neleri itiraf edecek? Evet. Para kraliçesi, para şövalyesi. Hmm. Evet. Aşıklar kartı. Bunu da bulduk. Ne güzel. Peki. Bakalım. Eylem. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kişi sizden uzaklaşmış olabilir ya da belli bir süre belki de uzağa gitmiş olması, e, gitme niyeti içinde olabilir. Ama bu aslında kendi hayatını çizmek adına ve e, para anlamında, özellikle para anlamında tabii ki farklı konularda olabilir ama Özellikle para konularında hani size yetemeyeceğini düşünmesinden dolayı sizin ihtiyaçlarınız, sizin beklentileriniz, sanki bunlarla ilgili durumları karşılayamama korkusundan dolayı ve bu ihtiyaçları karşılamak adına bir uzaklaşma içinde olabilir. Ama diyor ki döndüğüm zaman kesinlikle çok güzel ve tatminkar bir adımla geleceğim. Burada bir teklif gelebilir arkadaşlar. Bir hediye, kimisi için bir tek taş, bir evlenme teklifi gelebilir. Çünkü bu kişi sizi zaten bir para kraliçesi olarak görüyor. Yani aslında ne istediğini bilen tarafsınız ilişki için. Dolayısıyla diyor ki benim de bu ilişkiye yön verebilmem adına, kendimden emin olabilmem adına iş ve kariyer konularımı kesinlikle öne çıkarmam lazım. Ve ben şu anda senden uzakta bile olsam ki bir takım karamsarlıklardan dolayı arkadaşlar, e, belki aranızdaki eşitsizlikler bunda engel oldu, etken oldu. E, Uzak durmak zorunda kaldım ya da işte kendi yoluma, kendi işime bakıyorum, kendi vizyonuma bakıyorum. Neden? Çünkü bolluğu kucaklamak için. Çünkü ben bolluk içinde olursam, işimi gücümü oturtursam o şekilde sana asıl adaleti sağlamış olacağım diyor. Burada arkadaşlar her iki kartta da bakın hem adalet hem mahkeme kartı size bir adalet sağlamak adına kişinin aslında sizden uzaklaştığını söylüyor. Yani belki daha çok acı çektirmemek adına ve tabii ki de çok güçlü bir şekilde, özgüvenli bir şekilde o güzel adımı, beklediğiniz tatminkar adımı atma niyetinde. O yüzden de diyor ki ben bu şekilde bir adım atabilmek adına şu anda çalışıyorum diyor. Ve yaşam amacına ulaşmaya çalışıyor, yoğunlaşmaya çalışıyor arkadaşlar bu anlamda. Ve bu kişinin aslında hani iş ve kariyer konuları dışında biraz da hani evlilikle ilgili beklentileri de var. Yani yaşam amaçlarından birisi aslında ilişkiyi resmiyete dökmek, uzun vadede bir evlilik birliği içinde olabilmek. Fakat bunun için biraz daha zamana ihtiyacım var diyor arkadaşlar. Burada sanki enerjisi sizden bekler yönde bir takım adımları, konuşmaları, haberleşmeleri. Hani burada kendini geri çekmiş. Çünkü niye? O büyük adımı şu anda atamadığı için, o güzel hayatı size belki de vaat edemediği için arkadaşlar e, haksızlık yapmak istemiyor, adaletsiz davranmak istemiyor ve o yüzden de diyor ki biraz daha bekleyeceğim. Burada kişi daha çok bekleme enerjisinde ama hangi anlamda? İşiyle gücüyle hemhal ama size karşı adımlar konusunda çok istekli ya da çok böyle seri adımlar atmıyor olabilir. Çünkü diyor ki onun karşısına çıktığımda tam bir adaletle gitmeliyim ve yarıda bıraktığım işleri tamamlamalıyım. Yoksa hiçbir anlamı olmayacak diyor. Ve bunun dışında arkadaşlar sadakat dediğinizde sadakat konusu kesinlikle bu kişi için çok önemli. Ve diyor ki sen benim de yanımda yoksan, yokken bile ben sanki senin yanındaymışım gibi davranıyorum. Ve bir şekilde evet bunu sana belli etmiyorum. Belki çok havai enerjilerdeyim. Belki ele avuca sığmıyorum. Belki soğuk davranıyorum. Ama bil ki nerede olursam ol e, senin yanındaymış gibi davranıyorum. Ve sen de lütfen güven duygunu diri tut. Ve emin olmadığın konular için kesinlikle huzurumuzu bozma, akışta kal diyor. Aklınızdaki kişi size akışta kalmanız gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Ve zaten bakın burada bir aşıklar kartı çıktı, kupa kralı çıktı, kupa kraliçesi. Siz duygu olarak birbirinizle aynı seviyedesiniz aslında arkadaşlar. Yani arada bir aşk var.
Duygular tepe noktasında. E, fakat kişi e, bu duygusallığını saklıyor arkadaşlar. Aşk duygusunu saklıyor. Dolayısıyla hani aksiyon alırken e, hareketlerine bu duyguları yansıtmıyor olabilir. E, ve şunu söylüyor. E, karma kartımızı verdi. Dönüp dolaşıp aynı olayları yaşıyorsanız eğer arkadaşlar, burada onu söylüyor. E, gereken dersi almamışızdır. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken, gereken dersleri almamız ve arınmamız. Aranızdaki konu her neyse arkadaşlar, bundan arınmanızın sizin duygularınızı pekiştireceğinizi, pekiştireceğini ve aslında e, duygunuzu çok daha rahat, yani bu aşk duygusunu çok daha rahat yaşayabileceğinizi gösteriyor, söylüyor ve o yüzden de diyor ki lütfen gereken dersleri her iki tarafta alsın. Bu aradaki karmaları kıralım ve arınmaya niyet edelim. Çünkü seni çok düşünüyorum, inanılmaz derecede düşünüyorum. Ve şeytan kartıyla birlikte arkadaşlar size karşı yoğun bir e, tutkusu da var, e, kıskançlığı da var ve sizin yanınızda olmayı çok istiyor arkadaşlar. E, arada kopmayan bir bağ olduğunu düşünüyor. Hatta bir kısmınız için hani sizi bir takıntı haline getirmiş olabilir. E, ve diyor ki kesinlikle seni önemsiyorum, sana değer veriyorum ve seni düşünüyorum. Ve aramızda bozulan her türlü durumun düzelmesini çok fazla arzu ediyorum diyor arkadaşlar. Evet, aslında çok güzel çıktı, olumlu çıktı ama anladığımız kadarıyla kişi burada işle ilgili konular, para, kariyer, size rahat bir yaşam sunma, biraz bu konularla ilgili kendini tam hissetmiyor, güvende hissetmiyor. Dolayısıyla biraz daha o yüzden kendini geri çeken enerjiler içinde olabilir ama Aşıklar kartı, Kupa Kralı ve Kupa Kraliçesi zaten burada bir aşk duygusunun olduğunu ve duyguların karşılıklı olduğunu bize söylüyor arkadaşlar. Evet, son olarak da Rumi'den şöyle güzel bir cümle seçelim ve bugünkü açılımı tamamlayalım. Evet, bakalım ne dedi Kılıçların Altılısı? Ey ruh, ait olduğun diyar ötedir, nehrin diğer yakasına geç. Evet, bazen arkadaşlar farklı bir bakış açısıyla düşünmek bizi olumluya ve başarıya götürebilir. O yüzden birazcık bakış açımızı kontrol etmekte fayda var. Düşünmediğimiz şeyleri düşünmek, kimi zaman önemsemediğimiz şeylerin üstünde durmak belki de bizi daha iyiye ve daha güzele götürebilir. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.